Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Ocak Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Bugün borsamızda gerçekleşen işlemlerle alakalı bazı bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bugün borsamızda en fazla yükselen hisselerde 5 hisse %9'un üzerinde yükselmiş arkadaşlar. Angen tavan olmuş. Anatolia Tanı %10 yükselmiş. Çağdaş Cam %10 yükselmiş. RTA Laboratuvarları %9.9 yükselmiş. AHSGO %9.9 yükselmiş. Deniz Gayrimenkul %9.9. Santek %8.3. Hedef %7.2. Senkron %6.1 yükselmiş. Yükselen kaç hisse var bir bakalım. Yükselen hisse sayısı oldukça az. 91 hisse sadece bugün yükselmiş. Genele yayılan bir düşüş vardı. Birazdan endeksleri de sizlerle paylaşacağım. 478 hissede düşmüş arkadaşlar. 478 hisse düşmüş. En fazla düşenlerde Formet %10 düşmüş. Altın Kılıç %9.9 düşmüş. Karton %9.9. İhlas %7.2 düşmüş. İci Girişim Sermayesi de %7 düşmüş. BIST 30'a bir bakalım. BIST 30'da hangi hisseler yükselmiş, hangileri düşmüş? BIST 30'da yükselen hisse sayısı arkadaşlar 4. 4 hisse sadece bugün yükselmiş. Aselsan %0.57 yükselmiş. Tüpraş %0.28, Astor %0.25, Bimas %0.19 yükselmiş. Diğer geri kalan hisseler düşmüş arkadaşlar. 26 hisse düşmüş. Sabancı Holding en fazla düşen BIST 30 hissesi. %4.2 düşmüş. Türk Telekom %4 düşmüş. Kardemir D %3.9, Koza Altın %3.4, Hektaş %3.2, Kontrolmatik %3.2, Alarko Holding %3.1, Sasa Polyester %3, Koç Holding %2.9 düşmüş. Yani şöyle ortalamaya baktığımızda düşüş %1.94 BIST 30'da. Bir de en fazla hacimli hisselere bakalım. Sonra endekslere bakalım arkadaşlar. En fazla işlem hacmi Ak Bankası'nda var. Yani bankalar önlerde ama düşüşleri görüyorsunuz. Sadece Tüpraş burada artı. Geri kalan hisseler eksi. Ak Bankası'nda 8.9 milyar işlem hacmi var. %2,5'a yakın düşmüş. İş Bankası'nda 8.7 milyar işlem hacmi var. %1,5 düşmüş hisse. Yapı Kredi Bankası'nda 5.6 milyar işlem hacmi %2.7 düşmüş. Türk Hava Yolları'nda 5.5 milyar işlem hacmi. Koç Holding'de 4.9 milyar. Ereğli'de 3.6 milyar. Tüpraş'ta 3.5 milyar. Turkcell'de 2.8 milyar. Sasa'da 2.7 milyar. Sasa Polyester'de %3 düşmüş. Garanti Bankası 2.6 milyar. Sabancı Holding'de de 2.2 milyar işlem hacmi olmuş arkadaşlar. Endeksler de bugün Hemen hemen hepsi negatif arkadaşlar. Sadece burada sigorta endeksinde bir %0.9'luk yükseliş var. Geri kalan bütün endeksler düşmüş. Yani en fazla düşenlerden bakalım. En fazla düşen Orman Kağıt Basım %3.1 düşmüş. Madencilik %3, Holdingler %2.9, Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı %2.9, Metal Ana Sanayi %2.7 düşmüş. Gıda içecek %2.6, bist Finansal Kiralama Factoring %2.1, bankalar %1.9 düştü. Spor %1.9, elektrik %1.9, sinayi endeks %1.9. Yani sinayi endeks aylıkta da arkadaşlar %5.2 düştü. bist 50 %1.7 bugün düştü. bist 100 endeksi %1.7 düştü. Endekslerde bir endeks hariç tamamı düşmüş. bist 30'da %1.5'luk bir düşüş var. Evet, endekslerde de durum böyle arkadaşlar. Bugün borsamız iyi değildi. Geçen hafta da iyi değildi. Bu hafta da kötü devam ediyoruz. BIST 100'e bakalım. BIST 100'de yükselen hisse sayısı da oldukça sınırlı. Yani kaç hisse? BIST 100'de bugün 16 hisse sadece yükselmiş. Anadolu Sigorta %2 yükselmiş. CVK Maden %1.8, Çimsa %1.5, M Park %1.2, Net Holding %1 yükselmiş. Aselsan %0.5, Bera Holding %0.4, Seleç %0.4, Şekerbank %0.3 yükselmiş. Genelde düşüş var. En fazla düşenlerde Mavi %6.2 düşmüş. Batı Söke %5.7, Vestel %5.4, Tümosan %5.4, Aksa Akrilik %5 düşmüş. Tekfen Holding %4.6, Doğan Holding %4.3, Odaş %4.3, Sabancı Holding %4.2, Otakar %4.1, Gesan %4.1 düşmüş. Şimdi elektrik üretim şirketlerine bir bakalım arkadaşlar. Bugün elektrik üretim şirketlerinde günlük getirisi en fazla olan Entra olmuş arkadaşlar. %3 yükselmiş. Ak Enerji %1,5 yükselmiş. Yayla Enerji %1, %0.4 yükselmiş. Ama geri kalan bütün hisseler düşmüş. En fazla düşen sektör ortalaması bugünün %2.7. En fazla düşen Hüner %5.1, İpek %4.6, Odas %4.3, Cante %4 düşmüş. Karye %3.5 düşmüş. Zoren %3.4, İzenre %3.3, Taten %3.2. Genelde hep düşüş var arkadaşlar. Evet, genelde hep düşüş var. Bu bilgileri sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. İnşallah önümüzdeki süreç borsa yatırımcısı için iyi olur. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.